Şimdi C H P'nin pozisyonu pozisyonsuzluk çok uzun bir zamandır. Yani ısrarla C H P çok temel bir takım konularda parti politikası belirlemeyi reddediyor. Bu konulardan bir tanesi de Kürt meselesi. C H P'nin ve ondan önce e, Sosyal Demokrat Hareket'in bin dokuz yüz seksenlerden bu yana Kürt meselesine dair yaptığı bir yatırım var. Bu konuda barışçıl bir çözüm arıyor Sosyal Demokrat Hareket ve daha sonrasında C H P. Bu konuda ilk planlar üreten, dokümanlar üreten parti bu, bu geleneğin partisi. Son yıllardaki seçimlerde Kürt Hareketi ile C H P'nin adayları arasında bir e, iç içe geçmişlik, bir ortak hareket etme durumu da var. Yani C H P oyunu son özellikle yerel seçimlerde yüzde otuzların çok üzerine çıkartabildiyse bunun içerisinde ciddi bir Kürt oyu da var. Dolayısıyla C H P'nin bu konuda artık bir politika belirleyebilmesi gerekiyor fakat bunu yapmıyorlar. Yani olumlu ya da olumsuz çözüm sürecine destek yahut destek vermeme, işte şunu yapma bunu yapma konularında hala bir şeye takılmış durumdalar. Bu iş mecliste yürümeli. Yani tabii ki mecliste yürümeli. Çünkü mecliste yürürse şeffaf olacak. Ama yani unutulan bir şey var. Artık meclis de daha önceki çözüm süreçlerindeki meclis değil. Başkanlık sistemine geçtik. Meclisin önemi çok azaldı. Yani artık asıl karar merci meclis değil, Cumhurbaşkanlığı sarayı. Oradaki danışmanlar grubu. Yani bütün müzakereler o, o çevre içerisinde yürütülüyor ve tamamen kapalı bir şekilde yürütülüyor. Mecliste ne yapılıyor ben anlayabilmiş değilim. Yani mecliste şu an sadece bir meşruiyet üretiliyor yapılan şeye dair. Biraz sürüklenme durumu görüyorum ben C H P'ye baktığımda. Olayların önünde sürükleniyorlar.